Selamlar. Geldik yine aklımızdaki kişiyle ilgili sorular sormaya. Ne yapıyormuş merak ediyoruz. İyi miymiş? Bir ruh haliyle bakalım. Bugün ne durumda? Şu bir, şu iki. Ruh halleri. Çevrenin etkisi, fedakarlık. Üf, aman. Yani şu. O kadar çok çevrenin etkisinde kalıyor ki ilişkiye konsantre olamıyor, size konsantre olamıyor. Hep bir fedakar, çevresindeki insanlara karşı onların yükünü taşıyacağım diye, onlara fedakarlık yapacağım diye sizi ihmal ediyor. Şu an bana verilen enerji bu. Bir ihmal enerjisi var size karşı. Ya gerçekten bunları döveceksiniz. Dayaklık bunlar. Şimdi aklınızdaki kişi, devam ediyorum. Aha, kalp tutan erkeği verdi. Süper. Yani evet, çevre etkiliyor. Fedakar davranıyor. Belki sizi listenin ikinci, üçüncü sırasına alıyor öncelik sırasında ama sevmeyi de ihmal etmiyor yani. Bana şey dedi yani, teessüf ederim dedi az önce. Resmen kendine gel, teessüf ederim dedi. Tamam, özür. Devam ediyorum. Size karşı mevcut enerjisi neymiş derken attı. Bereket. Adeta bir imparatoriçesiniz yani onun için. Yeni projelere başlamanın, yeni fikirler ve yeni durumlar yaratmanın tam zamanı. Bereket, bolluk sizin olsun arkadaşlar. Özellikle de bu ilişkinizde umarım bereket, bolluk hep sizin yanınızda olur. Peki. Devam. İşaret kartlarından günlük enerjisiyle ilgili bir mesaj alalım. Şunu almak istiyorum. Ego. Egonu yanlış kullanıyorsun. Egonun değil, hakikatin sesini duymayı seç. Meditatif çalışmalar ve ibadetle dengeyi sağla. Aslında fedakarlığı demek ki mecbur olduğu için yapıyor. Çevresinde kimler var ise onlara karşı fedakar olmak zorunda. Şu an öyle hissettim. Peki. Tarotla devam edelim. Asıl ana mevzularımızı bize tarot kartları verir. Bakalım.
Evet. Tılsım Şövalyesi, Güneş, Kılıç Prensi, Para Onlusu. Size bir adım atmak istiyor ama attığı adımın sağlam olmasını istiyor. Acele etmek istemiyor. Kafasında önce tasarlıyor. Ben diyor bu kişiye ne için geliyorum? Ona ne vaat edebilirim? Bunun sonu ne olur? Kafasında bunları çok kuruyor. Aslında siz onun güneşi gibisiniz. Yani onun ruh hallerine de çok iyi geliyorsunuz. Ruh sağlığına da çok iyi geliyorsunuz. Sizinle çok mutlu, sizinle tamamlandığını hissediyor. Bir çocuk, bir çocuk, bir çocuk, bir çocuk, bir bebek. Neden olmasın? Sizden bir bebek istiyor olabilir. Bir çocuğunuz olsun istiyor olabilir. Ya da gündemde böyle bir konu olabilir. Sizinle olmadığı zamanlarda aklı hep sizde. Eğer aynı ortamda değilseniz sizi son derece sık bir şekilde stalkladığını söyleyebilirim. Çevrenizle ilgili sizi çevreden de araştırıyor diyebilirim. Merak ediyor çünkü ne yaptığınızla ilgili bir takım datalar almaya çalışıyor. Çünkü sizinle yapmak istediği şey bir araya gelmek, bir bütün olmak, para onlusu. Bir aile kurmak. Bakın burada çoluğuyla, çocuğuyla, yuvasıyla, düzeniyle, evcil hayvanlarıyla, ebeveynleriyle mutlu bir aile var. Çok güzel. Peki, şu Evok kartlarıma sormak istiyorum. Devam edelim. Aklınızdaki kişi. Bakalım ne bilmemiz gerekiyor. Evet. Adalet, evlilik. Güneşin altına gelmesi güzel. Ay ve sözleşme. Şimdi burada ikiye ayıracağım bu gündemi. Şimdi evli olanlarınızla ilgili olarak Eğer evliyseniz bir takım aranızda yaşanan haksızlıklar olabilir, bir tarafın bir tarafı kırdığı durumlar olabilir, bununla ilgili acı çeken bir taraf olabilir. Yani bu evlilikte evlilik akdinin, evlilik sözleşmesinin biraz sarsıldığı bir süreç yaşanabilir. Ama temel sağlam olduğu için bunun üstesinden geleceğinizi görüyorum, anlaşacağınızı görüyorum, el sıkışacağınızı görüyorum. Bekar olanlar için ise mevcut ilişkinizde mantıklı bir şekilde aklınızdaki kişinin davrandığını görüyorum. Duygularını karıştırmadan size son derece mantıklı şeyler söylediğini görüyorum. Evet, bazı korkular var, birbirinize verilen sözler var ve ilişkinin bir üst safhaya da taşınma durumu var. İlla evlilik olmak zorunda değil. Bekarlar için de bu şekilde yorum yapmak istedim. Şimdi bir tane ortak enerji kartı seçmek istiyorum. İkinizin ortak enerjisinde ne çıkıyor? Biz şimdi aklınızdaki kişiye baktık ama ortak enerjide ne durumdasınız? Şunu almak istiyorum. Bakın gene para onlusunu verdi bana. Para onlusu ve para onlusu. Ne kadar güzel. Yani burada bir aile kurma, bir aile olma, ailenin güvenliği, bir emek verme, hayattan zevk alma, hayattan doyum alma, huzurlu olma, aile geleneklerine, göreneklerine saygı duyma, bir şekilde paylaşma. Bakın burada hamile bir kadın var, çocuklu birisi var. Yani aile içinde siz, ya anneanne, dede, siz, eşiniz, çoluğunuz, çocuğunuz mutlusunuz. Bazı miras konuları olabilir. Ama buradaki soy ağacının sağlamlığı o kadar güzel ki. Yani bu ilişkide aklınızdaki kişi sağlam temellerle ilerlemek istiyor. Kesinlikle aile temelleri üzerine. Yani bu küçük bir ailenin de ötesinde geniş bir aileden bahsediyor. Zaten çevreye önem veren bir insan ki çevrenin etkisi ve fedakarlık. Hepiniz için geçerli olmayacak. Bazılarınız için şöyle olabilir. Çevrenin de etkisiyle bu işin evliliğe gitmesi gerektiğiyle ilgili bir takım baskılar alıyor da olabilir. For some of you. Peki ay döngülerine bakalım. Ay döngülerinde aklınızdaki kişi ne diyecek bize?
İki tarafında kazandığı bir sonuç. Güzel. Ve ihtiyacınız olan cevaplar geliyor dedi. Burada ben son derece net bir insan gördüm. Bu insan çok net bir insan. Duygularını saklayan bir insan değil. Ama planlı ve mantığıyla hareket eden bir insan. Evet, çevresinin etkisinde kalabilen bir insan ama sizi seviyor. Sizin ona son derece bereketli geldiğinizi düşünüyor ki çok çok güzel bir kart geldi burada. İlişkinin bir üst seviyeye taşınması söz konusu. Aranızda bazı sözlerin yerine getirilmesi, bazı anlaşmalar yapıyor olmanız ya da bir araya gelip oturup da konuşup da bundan sonra ilişkimizde böyle böyle olsun diye konuşmuş olmanız olası. Ya da konuşacak olmanız olasıdır. Peki, savunmasızlık, bırakma ve sığınak. Şu an kendi mağarasında. Şu an kendi mağarasında düşünüyor. Kendini biraz geri çekmiş, savunmasız ve bazı şeyleri de zamana ve akışa bırakmış. Bazı yapraklar dökülüyor. Bazı dökülen yaprakların yerine yeni yapraklar çıkacak. Kendisiyle ilgili bir evrilme söz konusu da olabilir bir yandan. Peki, Zen'den de bilgi alalım. Ağırlıklı olarak da bilinçaltını görmek istiyorum. Bakalım. Kutlama, yansıtmalar, yeni vizyon. Kesinlikle burada bence bir üst seviyeye geçiş var. Çünkü yeni bir bakış açısı, ertelenen şeylerin artık nihayete kavuşması, daha belirli hale gelmesi ve bir nişan olabilir. Bakın burada yine kupa üçlüsünde de bir çocuk olma ihtimali, bir hamilelik haberi olabilir. Sevinçli kutlanacak bir haber alabilirsiniz. Bu düğün olabilir, bir teklif alabilirsiniz, evlilik teklifi alabilirsiniz, bir şeyleri kutlayacaksınız, bir bebek haberi alabilirsiniz. Bir gelişmeyle ilgili, sizi etkileyecek bir gelişmeyle ilgili çok güzel bir haber alacağınızı söylüyor. Pembe kuars taşımızı da buraya koyalım. Umarım bugünkü açılımı beğenmişsinizdir. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın sevgiler. Bay bay.